Arkadaşlar merhaba. Korona günlerinde bugün sizlerle iki eser paylaşacağım. Birincisi Soner Yalçın Saklı Seçilmişler ve Soner Yalçın Kara Kutu kitapları. Kitaplar birbirinin devamı şeklinde değil. Kara Kutu yanılmıyorsam 2019'da basıldı. Saklı Seçilmişler ise Kara Kutu'dan yaklaşık olarak 3-4 yıl önce çıktı. Şimdi Kara Kutu'yla başlamak istiyorum. Kara Kutu 11 bölümden oluşuyor. Bu bölümler antibiyotikler, antidepresanlar, kolesterol, tansiyon, şeker ve ilk iki bölüm giriş, son bölüm işte sonuç değerlendirme şeklinde bölümlerden oluşuyor. <clears throat> Vakıflar, dernekler, kurumlar, kuruluşlar, isimler, kısaltmalar, terimler, ilaç adları o kadar çok geçiyor ki. Yani bir de sürekli her satırda, her cümlede bilgi bombardımanına maruz kalıyorsunuz. Bu bilgi bombardımanının doğruluğunu, yanlışlığını çok şey yapamıyorsunuz, kontrol edemiyorsunuz. Normalde ben okuduğum kitapları anlatıyorum sizlerle paylaşırken. Özetliyorum ama burada bir özet olay yok. Yani sadece kitabın felsefesinden ya da yazarın düşüncesinden bahsedip geçeceğim. Çünkü her bir cümlede bir bilgi var. Yani o kısaltmalar, o isimler, o dernekler kontrol edemiyorsunuz ve okurken çok yoruyor. Yani zor bitirdiğim kitaplardan bir tanesi oldu. Bilginin doğruluğunu kontrol edemiyorsunuz ve sürekli olarak bu tür terimlere, bilgilere, isimlere maruz kaldığınız zaman ise zorlanıyorsunuz. Saklı Seçilmişler'de de yine hakeza birçok yine aynı şekilde kurum, kuruluş kısaltma geçiyor ama Kara Kutu'da da çok daha fazla geçiyor. Saklı Seçilmişler yazarın gıda ve tarımla ilgili düşüncelerini ya da işte küresel şirketlerin yaklaşımlarını anlatırken Saklı Seçilmişler Kara Kutu'da ise daha ziyade ilaç ve hastalıkla ilgili az önce ismini geçen 10-11 bölümdeki hastalıklardaki ilaçlarla ilgili ve bu ilaçlar en çok satılan ilaçlar. Şimdi orada bir örnek de veriyor yazar. Mesela antibiyotikler diyor. Daha az kullanılan ilaçlar, ağrı kesiciler daha az kullanılan ilaçlarken mesela kolesterol ilaçlar daha çok kullanılan ilaçlar şeklinde örnek veriyor. Burada yani yazarın felsefesi olarak ya bilgi katılır katılmaz, özellikle Kara Kutu kitabı çok sosyal medyada ben kontrol okuduğum kadarıyla çok tartışma konusu olmuş. Birçok yazarın düşüncelerine katılmayanlar olmuş. Bilimsel bulmamışlar. Tabii bu eğer bir de tıpla ilgili değilseniz, benim gibi tıpla ilgili bir bölüm okumamışsanız yani çok zorlanacağınız ve bilgiler noktasında içinden çıkamayacağınız bir durum. Ben bilgilerden ziyade felsefe olarak, düşünce olarak sorgulama anlamında falan bir şeyler katacağını düşünüyorum.
Ama bilgilerin doğruluğu, yanlışlığı hem hukuki bir sonuçtur hem sosyal medyada da değişik şeylerde de koşullarda da tartışılabilir. Kara Kutu'nun içerisinde yani bölümler anlamında çok felsefe olarak benim söyleyebileceğim yazarla ilgili, yani gıdayla hasta ediyorlar, ilaçla öldürüyorlar. Yani bu felsefesi bu. Yani büyük şirketler, küresel şirketler, ikisinde de, iki kitapta da küresel şirketler yani halkı mesela ilaç şirketleri manipüle yapıyorlar. Nasıl manipüle yapıyorlar? Mesela akademik yayınlarla oynama yapıyorlar diyor yazar iddiasında. Ondan sonra ne bileyim araştırmalarda manipüle yapıyorlar. Mesela 20 tane ülkede şey yapılmışsa, araştırma yapılmışsa bunun 5 tanesini kullanıyorlar. Gerekli süreyi beklemiyorlar. İşte o normlara uymuyorlar. Yan etkilerini çok saklıyorlar. Kendilerine açılan davalar var. Bu ödedikleri paralar var ama o kadar daha çok korkunç kazandıkları için, güç çok ekonomik olarak, siyasi olarak çok güçlü oldukları için bu şekilde manipüle yapıyorlar. İddiası bu yazarın. Burada saklı seçilmişlerde ise ben mesela bir çok tarımla özellikle toprak birleştirme ile ilgili bir takım şerhler koymuştu yazar. Ben ona katılmadığımı düşünüyorum. Ya katılmıyorum. Niye katılmıyorum? Ben tarımdan uzak bir insan değilim. Yani tırpanla ekim biçmeyi bilen ve bunu yapan bir insanım. Şimdi küçük yerlerde işte benim kendi ilçemin bulunduğu yer bir ova, yüksek bir ova. Orada binlerce dönüm boş arazi var. Bir dönüm, iki dönüm. Yani böyle bir tarım olmuyor. Yani bunun bir birleştirilmesi, toplulaştırılması gerekiyor. Şöyle ki hani belki devletin böyle bir misyonu olur olmaz bilmiyorum ben. Yani hukuk içerisinde nasıl olur o da ayrı bir tartışmanın konusu da. Şimdi devlet oradaki bütün araziye el koyacak. Parayla alacak bir şekilde. Yani bütün hepsinin sınırları kalkacak, birleştirecek. Sulu susuz arazi, sulanmayan arazi belli bir limit ödenecek. Ondan sonra burayı ıslah ettikten sonra 20'şer dönüm üzerine tekrar çok cüzi bir aldığı fiyata yakın bir fiyata tekrar devlet vatandaşa geri verecek bunu. Buradaki amaç ne? Yani ve şart da koşacak. 3 yıl tarım yapmıyorsan geri alırım, yapana veririm diye. 20 dönüm, 30 dönüm, benim 30 dönüm aynı yerde bir sulanabilen bir arazim olsa kendi memleketimde ne yaparım? Ben belki kendim yaparım, birine yaptırırım. Bu şekilde bir şekilde tarıma başlar. Çünkü bizim kuşak tarımdan tamamen koptu. Yani bugünlerde özellikle bu karantina günlerinde bunlar çok çok önemli. Yani herkesin her yere ekmesi, biçmesi, bu yönde de politikalar var. Bazı noktada politika demişken aklıma da geldi. Mesela antibiyotiklerle ilgili yanlış kullanıldığını, Türkiye'de çok fazla kullanıldığına yönelik de Sağlık Bakanlığı Yani bu yönde kampanyalar yaptı. Olumlu da sonuçlar aldı. Ama kitap içerisinde bu da çok fazla, Kara Kutu içerisinde çok fazla yer almamış gibi gördüm ben. Rakamlar çok fazla rakam, çok fazla istatistik var ama yine bir cümle daha söyleyeyim. Yine bu istatistiklerle ilgili aklıma gelmişken şey söylüyor yazar. Bu her şeyi ölçme, her şeyi belli bir istatistik içerisine alma. Mesela beden kitle endeksi. Yani böyle bir şey modern emperyalizmin bir dayatmasıdır. Yani altın oran, vücuttaki altın oran. Altın orana uymuyorsanız ne yapıyorsunuz? İşte gidiyorsunuz, ameliyat oluyorsunuz. Burnunuz şöyle oluyor, yüzünüz böyle oluyor, çeneniz böyle oluyor. Ondan sonra işte beden kitle endeksinizle ilgili sorunlarınız varsa ne oluyor? İşte gidiyorsunuz zayıflama hapları şu bu sürekli. Yani bu tür şeyler biraz emperyalizmin dayatması gibi geliyor bana. Ben de biraz beslenme noktasında bu tür noktalarda gelenekçi yaklaşıyorum. Evet arkadaşlar, korona günlerinde okumaya devam ediyoruz. Eğer beraber okursak diye Mustafa Kutlu'yla devam etmek istiyorum. İki tane hikayemiz var. Çok akıcı olduğunu biliyorum Mustafa Kutlu'nun daha önceki okuduklarımda. Mavi Kuş ve Uzun Hikaye. Uzun Hikaye çoğunuz aşinasındır zaten filminden dolayı. Yani gelecek değerlendirmemiz bu Mustafa Kutlu üzerinden olacak. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.